Inception. Bana göre sinema tarihinin en iyi filmlerinden biri. Üstüne yıllardır konuşuyoruz ve hala konuşurken heyecanlanıyoruz. Mükemmel bir hikaye, insanı peşinden sürükleyen güçlü bir gizem ve harika bir yönetmenlik örneği. Hele rüya içinde rüya meselesi. Ne kadar sıra dışı ve özgün bir fikirdi değil mi? Pek de değil aslında. Inception birçok yönden devrim niteliğinde harika yenilikler getirdi fakat rüyaları çok katmanlı işleme fikri daha önce de karşımıza çıkmıştı. Paprika animesi. 2006 yılında Satoshi Kon tarafından çekilen bu film, insanların rüyalarına girerek bilinçaltlarındaki sorunları çözmeye çalışan bir teknoloji üzerine kurulu. Yani rüyaların içerisinde yolculuk yapmak, düşlerin sınırlarını aşmak ve hatta rüyaların gerçeklik algısını bozacak kadar güçlü hale gelmesi. Hepsi Paprika'da çoktan vardı. Christopher Nolan'ın animasyon dünyasına ilgisinin olduğunu bilince de bu eşleşme tesadüfi gelmiyor elbette. Rüya içinde rüya karmaşası, asansörle katlar arasında geçiş, aynalarla bölünen gerçeklik, hatta devrilen koridor sahnesi bile Paprika'dan birebir alınmış görsel kodlar. Ayrıca Paprika'da da hikaye olarak tıpkı Inception'daki gibi gerçeklik krizine düşüyoruz. Bu bir rüya mıydı yoksa zaten hep rüyada mıydık sorusu iki filmde de temel mesele. Yani Paprika olmasaydı Inception gibi gösterişli bir eseri bırakın sinemada rüyalarımızda bile göremeyebilirdik.